Artık sırtımı kimseye dayamıyorum. Tek başımayım. Kiminle bir yola çıktıysam hep yarı yolda kaldım. Şansımız başkaları gibi olmadı hiçbir zaman. Feleğin çarkı bizim gibilere hep ters döndü. Etrafımızdakiler gibi yalaka olmadık. Herkese hak vermedik. Bizim kitabımızda ikiyüzlük olmadığı için hep sırtımızdan vurulduk. Kendimi ağacın gölgesine versem, o da sağlam değilse yıkılır. Nice yıllarımız harabe oldu. Kanı beş kuruş etmeyenlere sırtımızı dayadığımız için. Kaderin kalemi bize siyah yazıldı ki hep yaralandık. Bir yaştan sonra kimseye bel bağlamayacağını öğreniyor insan. Hayat acımasız derler ya hep. Asıl acımasız olan hayat değil, insanlar. İkiyüzlü olursan, yalancının şahidi olursan, kötülük yapana göz yumarsan, hak yerine sessiz kalırsan, düşene tekmeyi vurursan, bunların hepsine görmezden gelirsen, o zaman senden iyisi yok bu hayatta. Aklın varsa evine al. Paran varsa tek takıl. Dünyadaki insanlar öyle bir değişmiş ki yaptıklarını iyilik zannederler. Arkandan minnet eder. Sen cevap verirsen de seni nankör eder çıkar. İşte öyle acımasız, çıkarcı, menfaatçi olmuşlar insanların yarısı. Senden bir çıkar olmasa değil bir selam, parmağını kıpırdatmazlar. En iyi yol kendi aklına yaslanmaktır.